Oh söndü vallahi çok şükür.
Demek ki neymiş Taner Bey? Kaç yaşında olursak olalım ateşle oynamıyormuşuz. Değil mi?
Vallahi Selma Hanım yok, aldım ben dersimi.
Hı.
Az kalsın koca ağlı yakıyorduk. Çok pardon.
Yok estağfurullah.
Alo efendim Ramazan.
Amcaoğlu çok şükür. Veysel açtı gözlerini, kendine geldi.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun oğlum, vallahi mı?
Vallahi billahi ya. Cemile ile konuştu. Hayat tehlikeyi atlattı amcaoğlu.
Allah'a çok şükür. Çok şükür amcaoğlu, çok şükür Allah'ım, tamam. Tamam amcaoğlu çok sağ ol. Çok sağ ol, tamam çok şükür.
Ne oldu Taner Bey?
Veysel uyanmış Selma Hanım. Veysel uyanmış, hayati tehlikeyi atlatmış vallahi.
Vallahi mi? Ay çok şükür.
Vallahi.
Ay.
Selma Hanım. Selma Hanım şöyle vereyim. Allah! Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah be! Selma Hanım.
Dikkatli olun.
Veysel amca iyileşti. Duyduk muyum öğretmenim? Veysel amca yaşıyor. Veysel amca iyileşti. Duyduk muyum öğretmenim? Veysel amca yaşıyor. Veysel amca iyileşti. Duyduk muyum öğretmenim? Veysel amca yaşıyor. Baba, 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 baba.
Oğlum dur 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 oğlum dur, ne olur ne koşturuyorsun bak hasta olacaksın terleyeceksin, ne oldu?
Baba Veysel amca kendine gelmiş. Veysel amca yaşıyor.
Vallahi mı?
Vallahi baba az önce öğrendim. Veysel amca yaşıyor.
Allah! Yaşıyor. Yaşıyor. Allah! Abi Veysel! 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 Abi, abi Veysel iyileşmiş. Veysel iyileşmiş abi. Allah'a şükür olsun. Sonunda kardeşim, sonunda çok şükür. Oo! İyileşti. Vallahi. Teyzem! Teyzem gel buraya gel. Gel buraya.
Allah! Selam, sen mi geldin?
Faruk kardeşim sen burada mıydın ya? Adeta her yerden bitiveriyorum dercesine.
E sen şartelleri kapattıktan sonra ben de buraya kıvrılıp yattım işte.
Uyuma kardeşim, uyumanın zamanı mı? Kalk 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 kalk.
Hayırdır kardeşim, yoksa yayınlara yeniden mi başlıyor?
Başlıyor tabii la. Veysel amcaoğlum kendine gelmiş.
Ne diyorsun?
Ee? Çağır davulcuları, zurnacıları. Veysel amcaoğlumun şerefine kırk gün kırk gece halay çekilecek bu kanalda. Bulsun davullar, çekilsin halaylar. Adeta bugün bizim bayramımız dercesine.
Yavrum yemek yapacaktım ya ben zaten size. Ne diye tutturdunuz hamburger diye? Vallahi ananız size hamburger aldığımı duysa beni kulaklarımdan tavana asar, haberiniz olsun.
Merak etme Erkan abi, biz söylemeyiz.
Aynen aynen, yeter ki yemek yapma sen bize.
Allah Allah, bak sen şu nankörlere ya. Nesi varmış benim yemeklerimin? Hem tamirci adamım oğlum ben. Benim elimden her iş gelir evvelallah.
Vallahi orası tartışılır.
Üç gündür menemen yemekten yakında biz de tavuk gibi yumurtlayacağız ya.
Bak sen şu sarı civcivlere hele. Gelin lan buraya. Gelin benim yemeklerime laf etmek neymiş göstereceğim size. Gel buraya gel. Gel. Yusuf. Vallahi yakaladım ha.
Erkan! Erkan!
Tertip. Hayırdır, ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Yok, tam aksine tertip, müjdemi isterim.
Müjde mi? Ne oluyor tertip? Söylesene, çatlatma adam meraktan.
Müjdemi vereceğim vermeyeceğim. Önce onu söylesen.
Ya sen ne istiyorsan vereceğim ben. Yeter ki söyle haydi.
Veysel abi.
Ha?
Veysel abi kendine gelmiş, uyanmış.
Yemin et. Allah be! Gol be, gol be! Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Ee, neredeymiş şimdi? Hastanede mi, eve mi göndermişler?
Ha, yok, hastanedelermiş daha.
Ay Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim ya. Ya tertip var ya, sen bana bu güzel haberi verdin ya. Ben de sen o motoru yapmazsan bana da Erkan demesinler. Aslansın sen tertip, aslansın. Yağmur, Yusuf, gelin bak ne diyeceğim size.